Hoş geldiniz Bay Niranjan.
Hoş bulduk.
Bu bayramı bizimle kutlayacağınız için gerçekten çok sevinçliyim. Geldiğinize göre lütfen artık ritüele başlayalım efendim.
Socel birazdan adakla burada olur. Socel, söylesene adak tepsisi nerede? Hadi git getir.
Adak? Ben onu getirmedim. Her sene annem getirir, öyle değil mi?
Kızım sana telefonda söyledim.
Telefonda mı? Hayır baba.
Bay Niranjan, acaba burada her şey yolunda mı?
<laughs> Evet.
O zaman lütfen adağı yerine yerleştirin. Bizim artık başlamamız gerek.
Evet tabii.
Socel, ne yaptın sen? Senin yüzünden babam şimdi aşağılanacak.
Barat, ben bunu gerçekten bilmiyordum. Bilseydim getirirdim, öyle değil mi?
Lütfen sus artık.
Baba,
Hı.
ne yapacağız? Dükkanlar da artık kapanmıştır.
Acaba bir sorun mu var?
Yok, bir şey yok.
Artık bunu erteleyemeyiz. Dua zamanımız kısalıyor. Lütfen.
Şimdi biz bunu...
Bay Patil, adağı ben getirdim. Hadi Asta. Socel'in bir suçu yok. Ben biraz geciktim.
Gelmenize sevindim Bayan Anjali. Her yıl adağı yerleştirme işini yeni evli bir çifte verirsiniz. Tesadüfe bakın, bu senede ailenizde yeni evli bir çift var. O yüzden de sanırım bu değerli görevi oğlunuz Shlok ve gelininiz birlikte yapacak, öyle değil mi?
Shlok,
Evet baba.
Asta, bunu beşiğe Shlok'la birlikte yerleştireceksiniz.
Hadi biraz çabuk ol, geç kaldık.
Babam ve amcam nerede? Onlarla birlikte gideriz.
Onlar doğruca bayram çadırına gidecek. Hadi acele et. Hadi.
Peki ya büyük annemle yengem nerede?
Ah, büyük annenin yapması gereken çok önemli işleri var. Onları bitirip sonra bize katılacak. Yengen de ona yardım etmek için kalacak, tamam mı? Hemen çıkmalıyız, hadi.
Sita! Sita!
Geldim efendim.
Sita, Socel'in bir şeyi unutmadığından emin misin?
Her yıl olduğu gibi onu oraya yine sizin götüreceğinizi söylediğini biraz önce duydum.
Gel Shlok.
Oh, aman tanrım, bu kız gerçekten de hiçbir şey bilmiyor. Senin bunu sağ elinle yapman gerekiyor, sol elinle değil. Hiçbir şey bilmiyor.
Sen de insansın. İnsan hata yapabilir. Hata yapmışsa ne olmuş? Neden adeta dünyayı başına yıkmış gibi aşırı tepki veriyorsun ki? Bir hata yaptı. Niye bunu yüzüne vuruyorsun? Sonuçta bize doğruyu ve yanlışı öğretmek aslında sizin göreviniz değil mi? Asta böyle bir törene ilk kez katılıyor. Böyle bir hata için onu...
Gerçek aşıkları hiç kimse ayıramaz. Rica ediyorum Niranjan. Bu inattan vazgeç. Kendi çıkarın için onların mutluluklarına engel olma.
Baksana. Birbirlerine ne kadar da yakışıyorlar.
Bir gün senin bana akıl vereceğini hayal bile edemezdim. Bu ne cüret? Unuttuklarını sana tekrar hatırlatmam gerekiyor. Eğer istersem seni öyle bir hale sokarım ki sen aynaya bakmaya bile korkarsın. Tamam mı? Sakın sabrımı zorlama.
Tamam. Eğer bana işkence etmek seni mutlu ediyorsa yap. Ama sakın bunun için çocuklarımı üzme. Swati yüzünden Shlok'un ne kadar üzüldüğünü gördüm. Onu bir daha asla öyle görmek istemem. Sen en çok Shlok'u seviyorsun. Peki neden hayatını mahvediyorsun?
Aksine ben onun hayatını düzeltiyorum. Birbirlerini gerçekten çok sevseler de bu geçici. Ben o aşkı yok edeceğim. Ve aşkın nefrete dönüşeceğini onlara göstereceğim. Onu asla gelinim olarak kabul etmeyeceğim. Evet. Oğlumu benim çok sevdiğim doğrudur. O yüzden eğer bu sefer birinin kalbi kırılacaksa, o kişi senin gelinin olacak. Hemen sil gözyaşlarını.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.